Merhaba arkadaşlar, ben uzman fizyoterapist Seher Ay. Bugünkü videomun konusu benden uzun zamandır istediğiniz şeker hastalarına yönelik egzersizler olacak. Biliyorsunuz ki tip 2 şeker hastalığı insülin direnci problemiyle oluşan bir rahatsızlık. Dolayısıyla eğer bu konuda araştırma yapıyorsanız yapılan bütün çalışmalar egzersizin bu kişilerin hayatında mutlaka yer etmesi yönünde. Size bugün hangi egzersizleri ne amaçla uygulayacağınızı anlatıp daha sonra size bir örnek egzersiz programı göstereceğim. Ve bu egzersiz programında düzen çok önemli. Dolayısıyla düzenli uygulayıp sonuçlarını görmeme şansınız yok. Ama videoma giriş yapmadan önce eğer beni daha fazla desteklemek isterseniz Instagram adresimi buraya bırakıyorum. Instagram'dan beni takip edebilir ya da aşağıdan abone ol yazısını tıklayarak kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Gelin önce kısaca bir bilgi verelim. Egzersiz neden bu kadar önemli? Sonra da egzersiz programını paylaşarak videomuza giriş yapalım. Öncelikle eğer şeker hastasıysanız ve bu tip 2 şeker hastalığı ya da diyabet hastalığıysa bunun sebebinin insülin direnci olduğunu biliyorsunuz. Ve bu insülin direnci ile birlikte çoğu şeker hastasında ilerleyen dönemde maalesef kalp damar hastalıkları da görülme olasılığı yüksek. Bunun en büyük nedenlerinden bir tanesi kandaki yağların düzgün bir şekilde dağılmaması. Yani aslında HDL ve LDL dediğimiz kolesterolün bizim istediğimiz düzeylerde olmayışı. Size çok detaylı bilgi vermeyeceğim. Bunu isterseniz doktorlardan dinleyebilirsiniz. Ama egzersizin bu kandaki yağ hücrelerinin üzerinde etkilerinden bahsedeceğim. Egzersiz bizim HDL dediğimiz iyi kolesterolün yükselmesine, LDL dediğimizde kötü kolesterolün düşmesine olanak sağlıyor. Bununla birlikte de aslında damar elastikiyetini koruduğu için bize aslında hem tansiyonla ilgili problemlerde hem de kolesterolle ilgili problemlerde regülatör yani düzenleyici bir görev görüyor. Bunun önemi çok fazla. Çünkü eğer şeker hastasıysanız ilerleyen dönemde kalp damar problemlerini engellemek için bu şekilde egzersiz yaparak da kolesterolünüzü istediğiniz seviyede tutma şansınız var. Ve egzersizin en büyük yararı da aslında insülin hassasiyetini artırması. Bu ne demek oluyor? Zaten problem bu hastalarda insüline karşı oluşan direnç. Bu hücrelerin eğer insüline karşı olan hassasiyet artarsa insülini kullanma yetileri artıyor. Bu sayede de aslında düzenleyici bir görev yapmış oluyor. Bunu ilaçlarla sağlamaya çalışıyorsunuz ama bunu egzersiz size ilaçsız bir şekilde hem enerjinizi yükselterek hem de size mutluluk vererek sağlamış oluyor. Ve İnsülin direnci olan kişilerde yapılan çalışmalara baktığımızda da kas kütlesinin korunamadığı görülmüş. Çünkü aslında bizde kas kütlesinin artışının temel sorumlularından bir tanesi de insülin hormonu. Eğer vücudunuzun bu insülin direnciyle ilgili bir problemi varsa maalesef egzersiz de yapmıyorsanız kas kütleniz zamanla azalmaya başlıyor.
Erken yaşlarda şeker hastasıysanız bunun çok da zararını görmüyorsunuz. Bu neden? Çünkü erken yaşta kas kütleniz sizin günlük yaşamınızı devam ettirmek için size yetiyor. Ama ilerleyen yaşlarda kas kütlesindeki bu azalmayla birlikte biliyorsunuz ki kemik kalitemiz de düşmeye başlıyor. Ve bu düşüşle birlikte denge kayıpları da yaşanmaya başlarsa maalesef düşmeye bağlı kırıklar, yaşamın daha zor hale gelmesi, aktivitelerde limitasyon gibi problemler görülebiliyor. Dolayısıyla erken davranıp bu söylediğim olumlu yanları egzersizle birlikte açığa çıkarabilirsiniz. Şimdi gelin egzersizimiz ne formda olacak bundan bahsedelim. Yapacağınız egzersizlerde az önceki söylediğim faktörleri elde edebilmek için hem nabzı bir miktar artırmalısınız hem de kas kütlesini artırmak için bazı egzersizlerden faydalanmalısınız. Şimdi size gelin yapabileceğiniz egzersizlerin kısa bir programını oluşturalım. Size bugünkü hazırladığım egzersiz programını düzenli bir şekilde uygularsanız ve söylediğim sayıları da tekrarlarsanız yaklaşık 30-35 dakika sürecek bir program. Size kısaca bu programda yapacağınız egzersizleri anlatacağım ve siz ekran karşısında bu egzersizleri benimle birlikte uygulayacaksınız. Sizden istediğim tek şey bu şekilde iki tane su şişesi. Erken dönemde isterseniz bu şişeleri kullanmayabilirsiniz. Ama biraz da kuvvet artsın, biraz nabız yükselsin istiyorsak da bizim kullanabileceğimiz en kolay ekipmanlar. Sizden ilk istediğim şey bu şekilde yerinizde yürümek olacak. Çok basit. Biraz hızlanarak sadece 5 dakika ısınmak için bu şekilde yerinizde yürüyeceksiniz. Bu şekilde dik durun, kendinizi iyi hissedin, karşıya bakın, omuzlarınızı geriye alın ve 5 dakika boyunca bu şekilde yürüyerek, biraz ısınarak, biraz nabzı yükselterek başlayın. İkinci egzersizimizde de yapmanız gereken şey kollarınızı ve bacaklarınızı yana açmak olacak. Bu şekilde gösteriyorum. Şeklinde egzersizi 10 defa sağa giderek, 10 defa sola giderek 3 set şeklinde tekrarlayabilirsiniz. Sıradaki egzersizimiz basit bir egzersiz olacak. Biraz artık bu egzersizler sonrası nabzın hafif hafif yükseldiğini düşünüyorum. Şimdi birazcık kuvvet egzersizi yapacağız. Ne yapacağız? Sizden istediğim yan dönerek gösteriyorum. Kolları önden yukarı götüreceğiz. Bu şekilde. İndirdim. 10 tane yapacağız. İndirdim. İndirdim. Şeklinde 10 tekrarlı 3 set yine bu egzersizi uygulayabilirsiniz. Sıradaki egzersizimizde de yine kol bölgesinden devam edeceğiz. Bu şekilde dirseklerimiz yandayken kollarımızı yukarı açıp yavaşça indireceğiz. Açtım, indirdim. Bunu yaparken gövdemi öne arkaya almayacağım. Bu şekilde tuttum, yavaşça indirdim. Tuttum, yavaşça indirdim şeklinde bu egzersizi de 15 tekrarlı 3 set olacak şekilde uygulayacaksınız. Setlerin arasında isterseniz yaklaşık 15-20 saniye dinlenerek egzersizleri tekrar edebilirsiniz. Sıradaki egzersizimizde de biraz şu bölgedeki kaslara yönelik çalışacağız. Sizden istediğim bacağınızı bu şekilde kaldırıp indirmeniz olacak. Yine su şişelerini bırakmayacağız. 10 defa sağ bacağı, 10 defa sol bacağı kaldırıp indireceğiz. Ve sizden istediğim yine bu egzersizi de 3 tekrarlı uygulamanız olacak. Sıradaki egzersizimiz de yine çok basit. Birazcık bacakları dinlendirip kollarla devam edeceğiz. Sizden istediğim şey yumruk atmak olacak. Hocam ne demek? Bu şekilde su şişelerini sırayla öne doğru uzatmanızı isteyeceğim. Yandan görmek isterseniz bu şekilde öne doğru yumruk atma egzersizi uygulayacağız. Bu egzersizi sağ kol 20 kez, sol kol 20 kez olacak şekilde toplamda 40 defa 3 set uygulamanızı istiyorum. Tekrar önden gösterelim. Bu şekilde 90 derece kol açısı olacak şekilde öne doğru yumruk atacağız. Bunu biraz hızlı yaparsanız nabzınız da hızlanacak. Tam istediğimiz etkiye ulaşacak. Dediğim gibi 40 tekrar 3 set bu egzersizi de uygulayabilirsiniz. Sıradaki egzersizimiz de çömelme egzersizi olacak. Bunu zaten hepiniz biliyorsunuz squat olarak. Sizden istediğim bacaklarınızı bu şekilde omuz genişliğinde açıp oturabildiğiniz kadar oturmak olacak. Ama bunu yaparken hemen yan dönüyorum. Oturma pozisyonundayken dizlerinizi çok fazla öne getirip gövdenizi dik tutmanızı istemiyorum. Sanki arkanızda bir cisim var ya da sandalye var. Sandalyeye oturuyormuş gibi yapın ve doğrulun. Bunu yaparken isterseniz bir şeye odaklanın, sırtınızı düz tutun. Bu şekilde oturma kalkma şeklinde uygulayabilirsiniz. Ama yapabileceğiniz çok kolay bir şey daha var. O da direkt sandalyeye oturup kalkmak. Hemen gösteriyorum. Tam olarak bu şekilde bir sandalye size yardımcı olabilir. Sandalyenin önünde birazcık bacaklarımız açık pozisyondayken popomuzu sandalyeye değdirip bu şekilde kalkma egzersizi şeklinde de uygulayabilirsiniz. Bunu yapmak çok daha güvenli hem de bacak kaslarınızı çalıştırmak için harika bir yöntem. Sizden istediğim bu çömelme egzersizini 10 tekrarlı 3 set yani toplamda 30 defa şeklinde uygulamanız olacak. Ve sıradaki egzersizimizde de sizden istediğim bu şekilde bir kağıt havlu.
Kağıt havluyu oturma pozisyonundayken bu şekilde dizlerinizin arasına sıkıştırmanızı istiyorum. Ve sonra sıkabildiğim kadar sıkıp 5 saniye bu pozisyonda bekleyip özellikle iç bacak kaslarını biraz üst bölgeyi hissedip gevşek bırakmanızı istiyorum. Sonra tekrar sıkıştırabildiğim kadar sıkıştırdım. 5 saniye bu pozisyonda bekledim. Gevşek bıraktım. Sonra tekrar bunu 10 kez tekrarlayacağız. 1 dakika dinleneceğiz. Tekrar 10 kez tekrarlayacağız. 1 dakika dinleneceğiz ve son kez 10 tekrar yaparak egzersizi uygulayacağız. Bu 5 saniye boyunca kasılı kalmak çok önemli. Özellikle iç bacak kaslarınız çok kuvvetsizse. İsterseniz bunu daha büyük bir yastıkla da yapabilirsiniz. İstediğiniz şekilde evde sıkıştırılabilir ne varsa kullanabilirsiniz. Sıradaki ve son egzersizimizde tekrar yerimizde yürüyüş egzersizi olacak. Tekrar egzersiz listemizi 5 dakika boyunca tempolu yürüyüşle bitireceğiz. Sizden istediğim bu şekilde ellerinize su şişelerini alıp tekrar 5 dakika boyunca yürümek olacak. Umarım bu egzersiz listesi sizin için çok faydalı olur. Dediğim gibi tamamını düzgün bir şekilde uygularsanız yaklaşık 30-35 dakikanızı alacak ve sizden istediğim haftada en az 5 gün bu egzersizleri uygulamanız olacak. En az 150 dakika egzersiz yapmış olacaksınız. Evet arkadaşlar, bugünkü anlatacağım şeker hastalığına yönelik tedavi yöntemi bu şekildeydi. Siz de bu videodaki egzersizleri düzenli bir şekilde uygularsanız gerçekten bu hastalıkla ilgili olumlu yönde bir ilerleme kaydedebilirsiniz. Ama video ile ilgili ya da genel olarak sorularınız, görüşleriniz, önerileriniz varsa da Instagram hesabımı buraya bırakıyorum. Instagram'dan bana oluşturabilir ya da aşağıdan direkt yorumlar kısmından bana ulaştırabilirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere.